Dışarıdan kötü görünen her şeyin içi de o kadar kötü olmayabiliyor. Rusya'nın Bryansk bölgesine biraz daha yaklaşırsak dehşete düşürecek bir şeyler bulabiliriz. Bu eve dışarıdan baktığınızda muhtemelen onu aşırı mütevazi bulacaksınız. Oldukça basit, bu bölgedeki pek çok eve benzeyen sıradan bir ev. Ancak çevrede bu evle ilgili bazı söylentiler yayılmış. Söylenenlere göre bu evin içi tamamen farklıymış. Evin içine girdiğinizde kendinizi bir sanat abidesinin içinde gibi hissediyormuşsunuz. Evin sahibi sık sık evinin içini görmek arzusuyla kapısını çalan insanlardan dolayı aşırı derecede şaşkınmış. Ondan sonra bu ev, ev sahibi ölünceye kadar bir müze gibi turistlerin bile akın akın görmeye gelecekleri bir ziyaretgah oluvermiş. Eve girdiğinizde sanki bir müzeye girmiş gibi hissedip şaşırabilirsiniz. Duvarlar tamamen altın kaplama, oldukça pahalı çerçevelerde bulunan fotoğraflarla dolu. Duvarlarda altın yaldızlı oldukça zevkli süslemeler mevcut. Tavanda tıpkı televizyonlarda gördüğümüz eski kralların saraylarını andıran altın varaklı sanatsal işlemeler mevcut. Ev sıradan bir köy evi olmaktan çok uzak bir zevkle döşenmiş. Vladimir Filipovich, evin sahibi. Evin içindeki her şeyin kendi el emeğiyle yapılmış olduğunu özellikle belirtiyor. Evinin bütün eşyalarını kendisi yapmış. Sanatsal becerileri gerçekten çok yüksek. Bu eşyaları sadece kendisi ve kendi evi için yapıyormuş ve maalesef bu maharetini ve ustalığını hiç kimseye öğretmemiş. Kendisinden başka da hiç kimse için böyle sanatsal ürünler yapmamış. Maalesef ki Vladimir 83 yaşında. Bu maharetini hiç kimseye öğretmeden bu dünyadan göçüp gitmiş. Kendisinin vefatından sonra da oğlu evdeki değerli eşyaları bu tip garip şeyleri toplayan koleksiyonculara satmaya başlamış. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin.